Merhaba arkadaşlar. Ek sınav bekleyen öğrencilerimize önemli duyurularımız var. Bunları yapmanız gerekiyor ek sınav olması için. Kanalımıza tabii ki abone olup videoyu beğenirseniz haberdar olursunuz ve yorum atıp videoyu beğenirseniz sesimizin duyurulmasını, videomuzun öne çıkmasını sağlarsınız. Bu şekilde sesimizi daha çok duyururuz. Hemen belirtelim. Ek sınav beklentisi olan arkadaşlarımızın dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki numarasını arayarak ek sınav talebinde bulunması gerekiyor. Bu birinci seçeneklerden biri. İkinci bir seçenek. Arkadaşlar sizlere de bir tavsiyede bulunalım hemen. Herhangi bir şekilde ders seçimi yapmayınız. Bakın ek sınav bekleyen arkadaşlarımız ders seçimi yapmasın. Yani bir şöyle dört Ekim'e kadar, beş Ekim'e, beş Ekim'e kadar ders seçimi yapmasın. Çünkü zaten kayıtlar yedi Ekim'e kadar devam edecek. O nedenle yani uzun bir süre var aslında. Ee, bir buçuk aylık bir süreç var. O nedenle o tarihlere kadar herhangi bir şey değişir mi? Ek sınav olur mu? Elbette değişebilir. Elbette ek sınav olabilir. Özellikle talepte bulunursak, ek sınav talebinde bulunursak ve e, biz bu konuda da ciddi bir rica edersek, e, sesimizi de bu şekilde duyurursak inşallah ek sınav bir bakmışsınız Eylül'ün ortasında oluyor veya Eylül'ün başında oluyor. Hiç de kimse bunu bilemez. Yani kayıtlar başladı diye ek sınav olmayacak veya ek sınav olmaz ümitlerine girmeyin. Elbette en hayırlısı olacaktır sizler için. O yüzden ki e, tekrardan söyleyelim. dört Ekim'e beş Ekim'e kadar herhangi bir şekilde şu anda ders seçiminizi yapmayın. Ondan sonra artık baktınız hiçbir şey olmadı. O zaman ders seçimlerini yapabilirsiniz. Ama şu an için bekleyin. Zaten daha da ciddi bir süre var. Bu süre içerisinde de her şey değişebilir. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.